Selam, ben Akanji. Bugün bir arkadaşımızın isteği üzerine Kakashi videosunda olduğu gibi Itachi nasıl olunur onun videosunu çekeceğim. Öncelikle Kakashi videosunda yaptığımız gibi karakterimizi önce Itachi'ye benzetmemiz gerekiyor. Itachi'nin saç stili zaten birincisi. Bunu seçtikten sonra Kakashi'ye birazcık sert bir görünüm kazandırmamız gerekiyor. Bence bu uygun. Şöyle de normal bir kıyafet attıktan sonra bence bu şekilde gayet Itachi'ye benziyor. Şimdi Itachi'ye yakın bir element dizilimi yine kurmaya çalıştım. Şimdi şöyle, bir önceki videoda Family kısmında Kakashi'ye en uygunun Monkey olabileceğini söylemiştim. Çünkü Kakashi 5 element tipinde de çok usta bir isim. Fakat Red Eyes Family'ye baktığım zaman Red Eyes'ta Itachi'ye pek uygun bir şey göremedim. Çünkü Itachi normalde gerçekten çok hızlı bir karakter. Ve artı 40 agility, %30 çakranın ben Itachi'ye daha uygun olabileceğini düşündüm. Element kısmında ise sadece bunu öylesine spinledim. Yani kristale çok fazla aldanmayın. Sadece fire kullanıyor Itachi bildiğiniz üzere seri boyunca. Bir de klan kısmında da tabii ki Itachi'nin Sharingan'ı bize gerekiyordu. Şimdi ise oyuna gireceğiz ve Itachi'nin yetenek setlerine hep beraber göz atacağız. Evet, şimdi sizlere Itachi'nin yetenek skill ağacını göstereceğim. Yani kendi kafama göre belirlediğim skill ağacını göstereceğim. Öncelikle Itachi'nin ana özelliklerinin üçünü de aşağı kısma yerleştirdim. 3 tane de ateş elementinden skill'ler koydum ve en çok kullandıklarına yakın olanları belirlemeye çalıştım. Şimdi Sharingan'ımızı açıyoruz. Evet, Sharingan'ımızı açtık. Bu arada gerçekten Itachi'ye benzetebilmişiz bence. Gayet tatlı duruyor. Şimdi ilk skill'imiz Amaterasu. Amaterasu'nun ne olduğunu zaten biliyorsunuz. İki tane skill'imiz var. Birisi direkt GENJUTSU yapıyor. Diğeri de aynı şekilde GENJUTSU yapıyor. Bu ultisi onun. Direkt Tsukuyomi'yi zaten biliyorsunuz. Direkt onu kullanıyor yani. Şimdi Katon'umuz var. Alan hasarı veren Fire'ın en yüksek damage'e sahip skill'i. Onun dışında Itachi'yi ve özellikle Sasuke'yi de mesela en çok bu skill'i kullanırken görüyoruz. Evet. Onun dışında da Fireball'umuz var. Bunları biliyorsunuz ki çok fazla kullanıyor. Şimdi çok kısa da bir Itachi'nin Susanoo'sunu inceleyelim.
Birinci stage'imiz. İkinci stage. Biliyorsunuz Itachi'nin Susanoo'sunda iki tane yumruk var. Ve üçüncü stage'e geliyoruz. Itachi'nin Susanoo'su da bu şekilde. Şöyle de iki tane skill'i var. Biriyle tutuyor ve fırlatıyor. Diğerinde ise sağ tıka basıp yine Z'ye bastığımız zaman vuruyor, böyle tepesine tepesine vuruyor. Bence gayet tatlı. Bu arada yeni başlayacak olan arkadaşlara da önerimdir. Bence Itachi'yi oynayın. Çünkü yakın zamanda bir oyuna update gelecek. Oyuna gelecek update ile birlikte Itachi'nin Susanoo'su birazcık daha güçlenecek diyebiliriz. Yani Itachi'ye birazcık güzel bir buff gelebilir. Hani eğer ki şansınız varsa Itachi'nin Sharingan'ını oynamanızı tercih ederim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.